Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Megaminx çözmeyi öğreteceğim. Ee, video başlamadan önce kanalda e, abone olan birkaç kişi sadece videolarımı izliyor. Diğerlerini tanımıyorum, Çinli abonelerim var. Lütfen arkadaşlar kanala abone olun. İzleyenlerin yüzde yüzü abone değil. Videolara baktım, yüzde yüzü abone değil arkadaşlar. Lütfen bunu değiştirelim. Evet, e, şimdi çözümümüze geçiyoruz. Nasıl çözüm yapılacağını anlatmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, küpü çözmek için öncelikle karıştırmamız gerek. Sizde karışmış olduğunu düşünüyorum ben. Karıştığı için buraya geldiniz yani. Ben ilk aldığımda hiç karıştırmayı düşünmedim. Çünkü bunu çözebileceğimi düşünmüyordum. Öyle işte. Karıştırıyorum arkadaşlar. Karıştırması yapmasından daha zor bu arada. üç çarpı üç bilmiyorsanız lütfen önce üç çarpı üç videomu, videolarımı izleyin. Çünkü üç çarpı üç bilmeden çözmek çok zor arkadaşlar. Karıştırıyorum. Çok uzun sürecek. O yüzden karıştırdıktan sonra te- videoyu tekrar başlatacağım. Evet arkadaşlar, karıştırdım. Şimdi öncelikle beyaz tarafı buluyoruz. Bakın burada benimkinde logo var. Sonra bu yıldızları, yani üç çarpı üç artı yapar gibi düşünün. üç çarpı üç aynı zaten çoğunlukla. Yıldızları yerine getiriyoruz. Mesela bunu kırmızı yerine geldi. Bu sarı da. Sarıyı da yerine koydum. Bu nerenin mesela? Mavinin. Şöyle. Bunu koydum. Geri aldım. üç parçamızı oturttuk. iki tane kaldı. Bazen yıldızları bulmak uzun sürebiliyor arkadaşlar. Dert etmeyin. Ee, çözmeyi öğrendiğinizde çok daha hızlı bulabileceksiniz zaten. Şöyle. Yaptığınız hamleleri geri alırsanız eğer yerleştirmeden önceki, yanlışlıkla bozulmamış olursunuz. Bir yıldızımız kaldı. O da yeşil beyaz. Şu an arıyorum. Şurada. Hemen yerine götürelim. Burada götürürken arkadaşlar şu şekilde götürmeniz gerekiyor. Evet. Oldu. Evet arkadaşlar, burayı da çözdük. Şimdi buraları çözmemiz gerekiyor. Burası zaten üç çarpı üç ile aynı. Yani eğer üç çarpı üç çözmeyi biraz biliyorsanız bunu kesin çözersiniz. Yeni öğrendiyseniz öncelikle üç çarpı üç ile gelişmeye çalışın. Çünkü çözmesi yani üç çarpı üç bilmeden çok zor. Mesela bu parça yerine koydum. Şimdi eğer bilmiyorsaydınız tek tek anlatmam gerek. Sarı, mor, beyaz diye. Gerek yok arkadaşlar. üç çarpı üç biraz bilen biri benim yaptıklarımı zaten anlayacaktır. Yine de anlatayım. Şimdi kırmızı, yeşil, beyaz. Neresi? Burası. Getirdim. Koydum yerine. Şurayı arıyorum. Burası mor, yeşil. Beyazı görmenize gerek yok. Söylemenize gerek yok. Mor, yeşil. Aşağı sol yukarı sağ yerine bunu da kullanabilirsiniz. Daha hızlı bir yöntem. Son parça, son parça kaldı zaten. Bunu da yerine koyuyorum. Son parça değilmiş.
Şu an son parça kaldı. Bunu da yerine koydum. Birinci katman bitti. Şimdi aradaki yıldızları yerleştirmemiz gerekiyor. Normal üç çarpı üçteki gibi yapıyoruz bunda. Götürüyorum buraya. Kırmızı, mavi rengine getirdim. Üstündeki renk ne? Mavi. Algoritmasını yaparak yerine yerleştiriyorum. Diğer parçamız mavi pembe mesela. Bu burada. Bizim işimiz orası değil. Kırmızı yeşili arayalım. Etrafta kırmızı yeşil arıyoruz. Ee, burada. Şimdi bunu getiriyorum yerine. Buralar da uzun sürüyor. Şu parçaları bulmaktan daha uzun süren bir şey yok şu an. Üstündeki renk yeşil. Yeşil nerede bu tarafta? Algoritmasını yapıyorum. üç çarpı üçteki algoritma bu arada arkadaşlar. Çözerken bir yere koymanız, bir zemine koymanız sizin için daha kolay olur. Ben şimdi kamera zaten alçağa çektiği için zeminde kullanıyorum. Normalde de bir yere koyarak yap- yapabilirsiniz. Daha kolay olur. Eğer kaldırmak istiyorsanız elinizde tutması daha zor. Ee, şimdi yeşil ve mor parçayı bulacağız. Yıldızı. Şöyle bir bakıyorum. Ya bulması çok uzun sürüyor arkadaşlar. Söylediğim gibi. Nerede bu? Mesela şu parçayı bulduk. Yeşil mor yerine. Direkt yerinde zaten. Hemen yerine koyuyorum. Yeşil mor, yeşil mor. Burada. Bunu yerinden çıkartıyoruz önce. Videomda öğretmiştim diye hatırlıyorum. Sonra kendi yerine koyuyoruz. Bakalım ne kaldı? Sadece burası kaldı. Sarı ve mor. O da burada. Getirdim. Yerine koydum. İkinci katman bitti arkadaşlar. Şimdiki yer aslında en zor olan yer. Burayı detaylıca anlatacağım size. Evet. Şimdi e, burada şu şekilde alıyoruz küpü. Beyazı aşağı alıyoruz. Şuralara bakıyoruz arkadaşlar. Buranın parçasını koyacağız öncelikle. Şu yıldızları ve burayı. Ondan sonra bunun yanındaki yeri, şu üçünü, bu üçünü, ortayı ve bu yıldızı yapacağız. Bu şekilde şurayı çözmüş olacağız. Ve bunu her tarafa yapacağız. Şimdi öncelikle şu az önce bizim önümüze gelen şu parçayla başlayalım mesela. Bunu koydum. Buraya mavili de parça, mavili parça lazım. Mavi pembe. Onu arıyorum etrafta. Mavi pembe. Burada.
Bakın gördüğünüz gibi bunları yan yana getirmem lazım. Onun için ne yapıyorum? Bunu saklıyorum. Normalde bunların şu şekilde durması gerekiyor yan yana. Bunu saklıyorum. Olması gereken yere getirip kaldırıyorum. Bakın ikisi oldu. Şimdi bir parça ortasına getirmemiz gerekiyor. Kırmızı, pembe, mavi. Nerede parçamız? Kırmızı, pembe, mavi. Ya burası uzun sürüyor işte. Şurada. Şimdi bunu arasına sokmak için zor bir yol kullanmamız gerekiyor. Eğer arkadaşlar mesela şu şekilde yaparsanız, dediğim gibi mesela böyle yanına getirirseniz bu parçanın yeri değişecek. Bunu aklınızı kullanarak <laughs> yapmanız gerekiyor. Şimdi öncelikle bu parçayı bunun yanına getirdim ben. Bu parçanın yeri neresi? Ortası. Şu şekilde bunları yan yana getiriyorum doğru parçaları. Bunu geri çıkarttım. Bakın sadece bu parçayı döndürmemiz gerekiyor. Bunu da şu şekilde parçanın yerini değiştiriyorum. Boş bir yere alıyorum, bozulmayacak. Aşağı sol yukarı sağ ya da tam tersini yapıyorum. Parça tam oturacak buraya, değil mi? Şimdi arkadaşlar bunu yanına getirip koyuyorum. Gördüğünüz gibi oldu parçamız. Tekrar anlatayım. Şimdi bu parça dışarıda. Önce bunu yanına alıyoruz. Sonra parçayı renklerini düzleştiriyoruz. Aynı yapıyoruz. Ondan sonra boş bir köşe bulup boz, yani bozuk bir yer bulup şunu yanına getiriyoruz. Yaptığımız hareket bu. Burayı çözdük. Şimdi sıra bu tarafta ya da bu tarafta. Burayı çözelim. Mavi sarı. Önce o şey yıldızı bulmamız gerekiyor. Mavi sarı. Evet arkadaşlar, yıldızımız burada. Getiriyorum hemen. Ters oldu bakın. Şu şekilde düzeltiyorum yıldızı. Evet. Şimdi öncelikle şurayı bulmamız gerekiyor. Sarı, yeşil, mavi. Nerede bu parçamız? Sarı, yeşil, mavi. İşte parça bulamıyoruz bugün. Burada. Bunu yanına getiriyorum hemen. Bakın böyle, bakın böyle yaptım. Parçayı alta saklıyorum. Yanına getiriyorum. Geri kaldırıyorum. Şöyle oluyor. Ters tarafa getirdik bilerek. Şimdi buranın diğer parçası bulmamız lazım. Hatta yanına getirelim bunu. Bakın şurada parçamız. Öbürü de burada.
Bunu geriye doğru alarak saklıyoruz. Bakın bozulacak bir yer yok altında. Yanına getiriyorum. Bakın bu parçanın yeri normalde burası. Aşağı sol yukarı sağ yapıyorum. Düzeltiyorum. Tamam. Şimdi arkadaşlar burasını, şurayı ve burayı bulacağız. Mavi, pembe, yeşil. Burada. Bunu direkt koyalım şöyle. Yeşil, pembe. Burası. Bunu da aynı şekilde koyduk. Burayı böyle çözdük. Bütün yerleri şu şekilde böyle çözmeye çalışacağız. Şimdi burayı çözelim. Öncelikle şu parçayı bulmamız lazım. Açık sarı, kırmızı, yeşil. Açık sarı, kırmızı, yeşil. Burada. Önce bunu yerine uydurmamız lazım. O yüzden birkaç kere şunu yapıyoruz. R, U, R ters, U ters. Ondan sonra bu da burada. Bize gerekli olan parça. Bunu kendimize doğru çevirerek saklıyoruz. Yanına getirip kaldırıyoruz. Ters tarafa getirdik. Şöyle. Bu parçamız burada. Bunu saklıyorum. Yanına getiriyorum. Yerleştiriyorum. Bakın F iki L parçası gibi oldu. Bu parça da yanına geldi. Şimdi bunu buradan şey olarak normal yerleştirme şeklinde yerleştireceğim. Siz istediğiniz yöntemle yapabilirsiniz bunu. Bakın burası da oldu. Şimdi şunun parçası bulmamız lazım. Pembe, kırmızı, açık sarı nerede? Şurada. Ben yaptığım şeyleri çıkarttıktan sonra geri alıyorum arkadaşlar. Alışkanlık olmuş. Şu pembe ve şey burada. Hatta direkt şöyle çıkartayım bunu. Bunu da yerine yerleştiriyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar nerede bu parçamız? Şurayı bulacağız. Yerinde zaten. Ama burayı hemen yerleştirirsek burası boş kalır. O yüzden öncelikle buraya koymamız gerekiyor. Yani bu parçayı şimdilik boş vermemiz lazım. Bakın şuranın parçası yeş-, yeşil sarı. Şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şu an bu parçayı önemsemediğimiz için Şunu attık. Bunları getirdik şimdi. Burada sarı oldun. Burası yeşil. Eğer bu taş burada olsaydı parça. Şöyle göstereyim. Ters olacaktı. O yüzden buradaki yapmamız gereken şey, üstteki yeşil ya. Normalde burada sarı olması gerekiyor. O yüzden bu tarafa yerleştiriyormuş gibi yapacağız. Ve yerine gelecek. Ondan sonra buraya da koyduk. Gördüğünüz gibi neredeyse küp çözüldü. Şuraya kadar çözmüş. Çözdük neredeyse. Şimdi buranın parçasını da bulduk. Koyuyoruz yerine. Yamuluyor biraz. Kamerayı netliyorum. Ha, tamam. Şimdi sadece şuralar kaldı. Tekrar aynı şey yapıyoruz. Önce şuranın parçasını bulacağız. Mor ve yeşil. Şöyle getirdim. Çevirelim. Doğru pozisyona gelene kadar. Tamam, geldi. Şimdi buranın parçası. Mavi ve mor. Evet. Ee, şuranın parçası. Bakın bura, burada. Az önceki yöntemle yerleştirelim bunu da. Bu sefer az önceki gibi yaparsak ters olacak. O yüzden bu tarafa alıyorum. Koyuyorum parçamı. Sonra bunu saklıyorum. Yanına alıyorum. Geri koyuyorum, düzeltiyorum. Bu parçayı da aşağı sol yukarı sağ yaparak yerine getiriyorum. Evet. Sadece şurası kaldı. Şu iki yer. Bunun parçası mor. Mavi mor. Şu herhalde. Evet, bu. Bunu da bu şekilde yerleştiriyorum. Yukarı çıkartıp doğru pozisyonda yerleştirmeniz gerekiyor. Bunu da aynı şekilde. Şimdi burası kaldı sadece arkadaşlar. Küpü bitiriyoruz. Biraz kısa bir anlatım oldu galiba diyeceğim. on beş dakika falan oldu video. Evet, bunu da koyduk. Şimdi şuranın parçası. Bunu buraya götürmemiz lazım. O yüzden çıkartıyorum yerinden. Bunun parçasını koyuyorum. Bunu getirdim. Buraya da yaptım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar son katmana geldik. Şimdi son, son katman için birkaç algoritmamız var. Bunları anlatacağım size. Öncelikle üstü e, üste bir artı yapmamız gerekiyor. Aşağıdaki gibi. Ama tabii ki üç çarpı üçte de olduğu gibi kafamıza göre yapmayacağız bunu.
Bunun için arkadaşlar şöyle algoritmalarımız var. Eğer bu şekilde gelirse arkadaşlar, iki tanesi yan yana, bir tanesi onların karşısında, böyle tutup üç çarpı üçteki artı algoritmasını yapıyorsunuz. Bakın böyle göstermek için yaptım. Yanlış tuttum. Şöyle tutuyorsunuz arkadaşlar. Bunlar bu tarafa bakıyor. İkililer bu tarafta, tekli burada. Yapıyorum. Bakın artımız oluştu. Şimdi diğerini göstereyim. Bir diğeri de bu arkadaşlar. Şimdi üç tanesi olmuş, iki tanesi ayrı ama buradaki parçamız burada değil. Yani dönmemiş bu parça. Burada da az önceki bu buradayken tuttuğumuz gibi iki tanesini burada tutuyoruz. Algoritmamızı yapıyoruz. Buna dönüşüyor. O yüzden tekrar yapıyoruz. İki kere yaparsanız olur. Oldu. Evet arkadaşlar, artımızı yaptığım, yaptıktan sonra burada iki durumumuz var. Gene burayı eşitlememiz lazım önce üç çarpı üçteki gibi. Karşılıklı var bu şekilde arkadaşlar. Bir de farklı olarak yan var. Yani çapraz aslında üç çarpı üç ile aynı ikisi de. Şimdi böyle geldiğinde arkadaşlar üç çarpı üçteki algoritma yapıyoruz. Yanlarımızda tutuyoruz ama bu şekilde tutmuyoruz bakın. İkisi ortaya şey yaptığımızda ikisini göreceğiz. Yukarı, yana, aşağı, yana, yukarı. İki kere ters, aşağı. Bakıyorum. Çapraz oldu. Çapraz olması gerekiyor. Çeviriyorum. Olmadı. Çeviriyorum. Olmadı. Tekrar çeviriyorum. Bakıyorum. Arkadaşlar böyle bir tane de gelebilir. Bir tane geldiğinde de tekrar aynısını yapıyoruz. Bakın. Karşılıklı oldu. Yapıyorum tekrar. Yan yana oldu bunlar. Şimdi yan yana, çapraz olduklarında şuradan tutuyorsunuz. Aynı algoritma. Tekte olmazsa iki kere yapın. Bakın olmadı. Tekrar yapıyorum. Oldu. Şimdi köşelerin yerini değiştirmemiz gerekiyor. Burada iki tane algoritmamız var. Biri sağa biri sola döndürüyor köşeleri. Öncelikle doğru yerde olan bir köşe olup olmadığına bakıyoruz. Bakıyorum. Şu an doğru yerde olan bir köşe yok. Bir köşeyi doğru yere almak için şu algoritmayı yapıyoruz. Üstü yana. üç çarpı üç algoritma. Sadece burada iki kere çeviriyorsunuz. Bakın şöyle bir kere yana. Böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Bakıyoruz doğru yere geldi mi? Hiçbiri gelmedi. Tekrar yapıyorum.
Bakıyorum. Bu geldi. Şimdi bu ikisi doğru yerde. İkisini doğru yere aldıktan sonra bunları önümüze tutuyoruz. Çünkü yaptığımız algoritma bunları do-, e, şu ikisinin değişmesini engelliyor. Şimdi bakıyorum bu parçalar hangi yöne gitmeli? Bu parça buraya gidecek, bu buraya, bu buraya gelecek. Az önceki algoritmayı yapıyorum. Bu tarafa döndürmek istediğim için. Öbür tarafa döndürmek istersem tam tersini yapıyorum. Olmadı, tekrar deniyoruz. Bakın iki tanesi kaldı. Burada sadece aşağı sol yukarı sağ yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Ters çeviriyorum ben. Gri yapacağız. Bakın oldu. Çeviriyorum altı. bir, iki. Gördüğünüz gibi Megaminx'imiz çözüldü. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Zaman ayırdığınız için teşekkür ederim.